Herkese selamlar. Ben Ecrin. iki bin yirmi üç yılına ve kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılına ben biraz yavaş giriş <laughs> yaptım. YouTube kanalım olarak biraz yavaş giriş yaptığımı düşünüyorum. Çünkü o sırada telefonum yoktu ve biliyorsunuz ki ben bütün bütün videoları telefonumla çekiyorum. iki bin yirmi iki yılına bakalım istedim sizinle beraber. O yüzden fazla lafı uzatmadan iki bin yirmi iki yılı özetim, kitap özetim videosu gelsin. Ecrin, enerjin neden düşük diye sakın sormayın. Enerjimin düşük olmasının sebebi ben bu videoyu çekerken şu anda saat dokuz. Evet, hep geç, geç saatlerde çekiyorum. Neden? Plansızlık. Tamamıyla plansızlık. iki bin yirmi iki yılında otuz üç bin iki yüz otuz yedi sayfa okumuşum. Ama bu tam doğru rakam değildir büyük ihtimalle. Çünkü bazı kitapların İngilizcesini eklediğim zaman Türkçesi daha farklı bir sayıda oluyor. Bu aşağı yukarı olan bir sayı diyebiliriz. iki bin yirmi iki yılında toplam doksan dört kitap okumuşum. Hedefim seksen kitaptı. on dört kitap daha fazla okumuşum. Maşallah diyorum. Bence çok iyi bir rakam. Bu sene iki bin yirmi üç yılındaki hedefim ise yüz. doksan dört okuduysam yüz de okurum diye düşündüm ve bu şekilde seksen kitap hedefimi iki bin yirmi ikide iki bin yirmi üçe yüz kitap olarak değiştirdim. Ortalama okuduğum kitap sayısı üç yüz elli üç sayfa. Bence çok güzel bir başlangıç yapmışım iki bin yirmi iki yılına. Neyse, ardından şöyle bir e, kitap listem var. Bunlardan hepsinden bahsetmeyeceğim kanalımda. Yani aşağılara indiğinizde bütün kitaplarla ilgili yorumlarımı ay sonu raporlarında ya da kitapların farklı videolarında bulabilirsiniz. Ben bugün sizlere şundan bahsedeceğim. iki bin yirmi iki yılında okuduğum en çok beğendiğim kitaplardan ve bu kitapların bazı özelliklerinden bahsedeceğim. İlk kitabımdan başlıyorum. İlk kitabım e, Hastalıksız Adam. Bunu Haziran ayı gibi okudum iki bin yirmi iki yılında. Ama bu kitap bir kutu kitap aracılığıyla gelmişti ve uzun zamandır da bekletiyorum. Yaklaşık iki senedir falan kitaplığımda bekliyordu okumak için. Bir anda ince bir şey okuma ihtiyacı duydum ve bu kitabı seçtim. <laughs> Çok garip bir kitaptı. Yani bu kitabı sevdim mi? Sevmedim. Sevmedim mi? Sevdim. Çok garip. Şu anda e, kitapla ilgili düşüncelerim bayağı garip. Kitap aklımdan çıkmıyor. O yüzden bu kitabı listeye koymak istedim. Hastalıksız Adam aslında Samandırya adında bir yere uyamayan, ondan sonra başına çok farklı şeyler gelen ve aslında hastalıklı bir adamın hikayesini anlatıyor. Çok iğrenç bir hikayeydi. Okumanızı tavsiye eder miyim, etmez miyim bilemiyorum. Gerçekten çok garip bir kitaptı çünkü. Olimpos Yayınlarından çıkan Alfred Adler'in bu psikoloji serisinden Yaşama Sanatı'nı okudum. Bu seride okuduğum bir kitaptı. Postitlerimi de görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Aşırı altını çizdim. Kitabı ben çok beğendim. Neden beğendim? Büyük ihtimalle insanların daha önceki yaşamlarına ve psikolojilerine biraz ışık tuttuğu için olabilir. Tabii ki de önceden yazılmış bir kitap. Önceden yazıldığı için aslında o zamanın psikolojisini de inceliyor. Yaşadığımız zamana da uyarlanabilir pek çok tezi vardı Alfred Adler'in. Alfred Adler bu arada Freud'la tartışma yaşamış ve o zaman da bu Freudian kesimden atılmış bir felsefeci diyebiliriz. Psikolojiyi güzel inceleyen ve güzel örneklendiren, akademik yazımı da gayet kolay olan, okuması da gayet kolay olan bir kitaptı. Eğer bu, bu tarz bir, bir kitap arıyorsanız Önerebileceğim bir kitaptı. Şimdi benim diğer favorilerime geçeceğim. Çoğunlukla Martı Yayınları var. Yani Martı Yayınları gerçekten iki bin yirmi iki yılında harika kitaplar çıkardı. Tabii ki de bu listede en çok sevdiklerimi koyuyorum ama çok sevdiğim başka kitaplar da var. Onları da koy, koymak isterdim de bu video çok uzun olurdu. O yüzden şu anda hepsinden bahsedemeyeceğim. İlk kitabımız benim yazın okuduğum ve çok sevdiğim Rhapsody. Bu şu anda ikinci kitabı da elimde ama daha okumadım. Postitlerime bakarsanız görürsünüz. Rhapsody'yi ben aşırı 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 sevdim. Fantastik okumak isteyenlere önerebileceğim gayet güzel bir kitaptı. Ayrıca fantastik evrenine giriş için gayet güzel bir kitaptı. Kızımız Kelly pazarlıkçıyla anlaşma yapıyor. Talihsiz bir olay sonucunda ardından e, hayatının hem aşkını mı buluyor diyelim hem de belasını mı buluyor diyelim. Öyle bir şeyler geliyor başına. Gerçekten Calypso'nun yaşadığı e, hikayeyi okumak birinci kitapta çok güzeldi. İkinci kitapta da öyle olacaktır diye düşünüyorum. İkinci kitabı çıktı. Serinin üçüncü kitabıyla ilgili sanırım çeviriler falan devam ediyor. Ama iki bin yirmi üçte de kesin okuruz diye düşünüyorum. Ardından da Epsilon Yayınlarından Colleen Hoover Verity'den bahsetmek istiyorum. Psikolojik gerilim ve aşk romanı demişler. Evet, gerçekten psikolojik gerilim ve aşk romanıydı. Loven adında bir yazarın, Verity adında bir yazarın yerine geçmesini ve onun evine yerleşmesini, onun kitabını yazmasını anlatıyor. Ama Loven bu kitabı yazarken başına neler neler geliyor. Okurken çok şaşıracaksınız. Ben çok seveceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Eğer okumadıysanız hala okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Şiddetle devam çok komik oldu bu videonun içerisinde. Hele bu kitaptan bahsederken. Ardından neyse biraz softlara geçelim artık. Ee, iki bin yirmi iki yılında benim okuduğum mükemmel kitaplardan biri olan, tam yazın başlangıcında çıktı bu kitap. Yine postitlerimi görüyorsunuz. Tam yazın başlangıcında çıktı ve benim ayıla bayıla okuduğum bir kitap oldu. Hemen hemen bir buçuk günde okudum. Ezgi diye bir arkadaşımla birlikte okumuştuk. Çok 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 güzeldi. Catalina ile Erin Blackford'u anlatıyor. Erin Blackford. Her zaman aynı şeyi yapıyorum. Kızın ismini Catalina diyorum, soy ismini söylemiyorum ama Erin'in soy ismini hep Erin Blackford diye söylüyorum. Neden bilmiyorum. Çok güzel bir kitaptı. Hala her sahnesi aklımda ama bunu iki bin yirmi üç yılında tekrar okumak isterim. Çünkü ben bu kitaplara, yani bu tarz kitapları çok seviyorum biliyorsunuz. Bu kitabı da tekrar okumak isterim. Hele böyle yüzümde bir gülümseme görmek istediğim zaman alıp okuyacağım kitaplardan biri o. Ardından Martı Yayınlarından En Tatlı Kaçış. Biliyorsunuz bu kitap, bu seriyle alakalı bir videom var benim. Eğer o videoyu izlemek isterseniz yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Çok güzel bir kitaptı. Yani yeri bende ayrı. Serideki en sevdiğim kitap olabilir. Elena ile Nico'yu ben çok seviyorum. Gerçekten Elena'yı seviyorum. Nico'yu da ayrı bir seviyorum. İlişkilerini ayrı bir seviyorum. O yüzden bu kitabı size önere önere bitiremeyeceğim büyük ihtimalle. Eğer hala bu seriyi okumadıysanız bu seriyi okumanızı da çok severim. üç kitaptan oluşuyor. Dediğim gibi videoyu izleyebilirsiniz. Sonra Martı Yayınlarından okuduğum bir kitap daha geliyor. Şimdi bu kitabı aslında ben çok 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 düşük beklentilerle Amazon'dan on dört liraya aldım. Ara ara geliyor ve on dört liraya koyuyorlar genellikle Amazon'dan. Ki herkes işte aa ben de çok ucuz görüp ben de almıştım falan gibisinden yorumlar yaptı TikTok hesabımda. Şimdi Opportunity Lisesi'ne hoş geldiniz. Opportunity Lisesi'nde e, bir sürü değişik öğrencimiz var. Ama bir gün saat onda, aynen saat onda bir anda herkes çığlık çığlığa bağırmaya ve konferans salonunda kilitli kalmaya başlıyor. Aynı zamanda da bir tetikçi olduğunu fark ediyorlar. Bu tetikçinin hikayesini ve o bir iki saatte yaşananların hikayesini anlatıyor kitap. Çok güzeldi. Gerçekten ben bitirirken deli gibi ağladım ve bu kitaptan neden bu kadar az bahsediliyor hiç bilmiyorum. Bence gerçekten daha fazla kişinin okuması gereken bir kitap. Kitapta bayağı farklı olaylara değiniliyor. Gerçekten yardım alınması gereken bir çocuk var ama onun için yardım alınmadığı için zamanında gerektiğinde neler yaşayabiliyor başka insanlar da onun yüzünden onu görüyoruz aslında. Bence çok güzeldi. Bu iş burada biter. Gerçekten okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi madem kötü bir kitaptan bahsettik, kötü bir kitaptan daha bahsedelim. Benim e, iki bin yirmi ikide okuduğum en etkileyici kitaplardan biriydi ve tüylerimi hala diken diken ediyor bu kitap. O kitapta Kara Vanessa. Yurt dışında da çok e, yargı konusu oldu, çok konuşuldu bu kitap. Gerçekten de hem büyüleyici hem de mide bulandırıcı hem de gerçekten tüylerinizi diken diken edecek bir kitap. iki bin yılında ve iki bin on yedi yılındaki Vanessa Wayne'i okuyoruz. Vanessa öğretmeniyle duygusal bir ilişki yaşıyor ve bunu anlatıyor aslında. Ve Vanessa'nın yaşadıklarını anlatıyor. Sadece duygusal da değil bu ilişki bu arada. Çok mide bulandırıcı bir hikayeydi. Başka bir şey söyleyemeyeceğim bu kitapla ilgili. Eğer okumak istiyorsanız tetikleyici unsurlarına dikkat edip öyle okumanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok fazla tetikleyici unsur içeren bir kitap. Neyse, bu kanalda hiç bahsetmediğim iki kitaptan bahsedeceğim şimdi de. iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru okudum. Ekim, Kasım, Aralık'ta okuduklarımı sizinle paylaşmadığım için bu kitapları benden ilk defa duyacaksınız. Öncelikle Brittany Cherry'den Martı Yayınları'nın çıkarttığı Yüz Karası. Bu arada bizdeki kapak harika. Harika. Ama yurt dışındaki kapak öyle değil. Gerçekten yurt dışındaki kapak çok da, çok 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 daha kötü. Eşinden boşanan Grace'i ve küçük bir kasabada yaşayan ve yüz karası olarak adlandırılan Jackson Emily'yi okuyoruz. Grace kasabaya geri dönüyor. Grace'in kendi bulma hikayesini ve e, küçük kasabalarda neler yaşanıyor onları okuyoruz. Çok seveceksiniz. Dili de bu arada çok yalın ve çok güzel bir dili var.
O yüzden ben, ben ara ara düşünüyorum. Keşke okumamış olsaydım da tekrar okuyabilseydim. Çünkü çok güzel bir kitap. Neyse belki unuturum, unuttuğumda tekrar okurum. Ama Yüz Karası'nı kesinlikle okumanızı isterim. Genç yetişkin türünde okuduğum iki bin yirmi iki yılındaki nadir kitaplardan biri diyebileceğim. Nadir değil aslında, yine böyle on kitap, on üç kitap falan okumuşumdur. Biri Miras Oyunları. Ben bu kitabı bu kadar seveceğimi düşünmemiştim. Ben kendimi durduramadım ve bir gün içerisinde bitirdim. Çok güzel bir kitaptı. Avery adında bir kızımız var ve kızımıza <laughs> çok yüklü bir miktarda para kalıyor. Ardından da o adamın tek isteği gidip benim malikanemde yaşaman. Ondan sonra kız da oraya gidiyor ve yaşadıklarını anlatıyor. Ve Tobias Hawthorne oyun oynamaktan aşırı hoşlanan bir adam. Her tarafı bulmacalar bırakıyor. Evin her tarafında bulmaca oluyor. Ve Avery'e ve torunlarına, Hawthorne erkeklerine bu bilmeceleri çözmeleri için mektuplar bırakıyor. Bu evde yaşamaya devam ederse kırk altı nokta bir milyar dolar onun olacak ve malikane, tüm her şey de onun olacak. Yani tüm işler de onun olacak. Avery de bu evde yaşamaya çalışıyor. Onu okuyoruz. Aynı zamanda da yani Avery bu arada gerçekten çok fakir bir kız ve Tobias Hawthorne'u tanımıyor. Tanımamasına rağmen böyle bir şey yaşıyor. Çok garip bir kitaptı. Çok güzeldi ve çok hızlı okunabilecek bir kitaptı. Ben çok beğendim. Çok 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 güzel bir kitaptı. Bu videoda çok beğendiğimi, ne kadar çok söylediğimin farkındasınızdır. Aynı cümleleri tekrar tekrar tekrarlamaktan asla sıkılmıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılını bu şekilde kapattık. En sevdiğim kitapları ya da değişik fikirler beslediğim kitapları sizinle paylaştım. Bence iki bin yirmi iki güzel bir yıldı. iki bin yirmi üç daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi üç bizim yılımız olacak. Anlatabiliyorum değil mi? Bizim yılımız olacak. Çok başarılı olacağız. Harika bir yıl geçireceğiz ve çok mutlu olacağımız, çok sağlıklı olacağımız bir yıl olacak. Ben böyle düşünüyorum. Yani enerjimizi yüksek tutalım ki güzel şeyler bize gelsin diye düşünüyorum. Bakalım iki bin yirmi üçte neler yaşayacağız, neler okuyacağız. Siz neler okudunuz iki bin yirmi iki yılında? Kaç kitap okudunuz? En sevdiğiniz kitaplar hangisi? Benim bahsettiğim kitaplardan sevdikleriniz var mı? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Sizinle bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.